Hiç tipiniz gibi görünmese dahi neden belirli insanlara hiç çekildiğinizi merak ettiniz mi? Sadece bilinçli zihniniz çalışmıyor. Bilinçaltınız kendi gizli arzularını bazı gizli işaretlerle ortaya çıkarıyor. Bazı insanlara neden anında çekildiğini hiç düşündün mü? Aslında sen farkında olmasan da zihnin çoktan kararını verdi. Aşk ve çekim sadece gözle görünen şeyle ilgili değildir. Gözlerin, ellerin, hatta duruşun hepsi bilinçaltının gizli diliyle mesaj veriyor. Bugün bilinç dışı çekimin şifrelerini çözüyoruz. Bu mesajlar sana fark ettirmeden seni yönlendiriyor olabilir. O halde çekimin gizli dilini keşfedin ve kendi bilinçaltınızın gizemlerini çözmeye hazırlanın. Bazen bir ortama girersin. Kalabalığın içinde bir kişiye gözün takılır. O kişi konuşmamıştır. Hiçbir şey yapmamıştır. Ama sen de o kişiye karşı bir çekim oluşur. İşte bu bilinç dışının ilk hamlesidir. O kişiyle ilgili hiçbir bilgi bilmeden bilinçaltın çoktan harekete geçmiş durumda. O anda o kişiye yönelmen aslında yıllardır zihninde birikmiş olan bilgilerin, anıların eksik yansımalarının birer parçası olabilir. Dünyanın en ünlü psikiyatristlerinden biri olan Carl Jung'un deyimiyle kendinde bastırdığın parçayı bir başkasında tanırsın. Bu konuyu aslında daha önce başka bir videoda anlatmıştım. Eğer o videoyu izlemediyseniz buradaki bağlantılar kısmından o videoya da ulaşabilirsiniz. Aslında gözlerin görür gibi yapar ama gören aslında içindeki o derin katmandır. Bilinç dışı, yıllarca biriktirdiği arketipleri, eski ilişkilerden kalan izleri, çocukluktan kalan güven arayışlarını okumaya başlar. Bazen biri çıka gelir, o yapbozun eksik kalan parçalarını tamamlar veya en azından öyle görünür. Aslında sen fark etmeden olan bu çekim kendi içinde duyduğun o özlemin dışa vurumudur. O kişiye değil, o kişide gördüğün tamamlama hissine çekilirken kendini bulursun. Bir bakış, bir duruş, küçük bir mimik. Hepsi birer mesaj aslında. Ama bu mesajları biz bilinçli bir şekilde göndermiyoruz. Bilinçaltımız tamamen kendi organize edip gönderiyor. Ve bunların her birini tamamlayıcı hissin birer parçası olarak yapıyor. Bu aslında sözsüz bir iletişimdir. Tabii buna sadece iletişim demek büyük bir yanılgı olacaktır.
Bu iletişimden çok daha fazlası. İşte bu çekimin gizli dilidir. Bilinçaltın o kişiyle karşılaştığın andan itibaren aslında sen daha konuşmadan karşı tarafa ne hissettiğini çoktan aktarmaya başlamıştır bile. Hafifçe yana eğilen başın, göz bebeğinin büyüklüğü, kalp ritmindeki ani değişimler, ayaklarının istemsiz yönelimi. Hepsi bir sinyal taşır ve karşı tarafta bilinçli olmasa dahi bu sinyalleri alır. İşte bu bilinçaltının o muazzam etkileşimidir. Sana yakınım, seni fark ettim, senin yanındayken güvenli hissediyorum. Bu sinyaller bilinç düzeyine çıkmaz ama orada bir enerji oluşturur. O enerji işte o çekimi başlatan kıvılcım oluverir. Bir ortamdayken onca kişi arasından sadece bir kişiye yöneliyorsan, bedenin onunla farkında olmadan hizalanıyorsa, farkında olmadan onun olduğu yöne doğru dönüksen, ses tonun yumuşuyorsa, işte bunlar senin bilinçaltının ben buradayım mesajıdır. Bilinçaltı her kelimeden önce konuşur ve çoğu aşk bu sessiz konuşmalarla başlar. Bazen bir insanın sana ne dediği değil, nasıl baktığı önemlidir. Henüz konuşmamışken bile onun iç dünyasına çekilirsin. Çünkü bilinç dışı kelimelere ihtiyaç duymaz. Mikro mimiklerle, bedenle, ses tonlamalarıyla anlaşır. Ve bilinçaltın saniyeler içerisinde göz bebeği büyüklüğünü, ses tonundaki o titreşimi, el hareketlerindeki o açıklığı, nefes alışveriş ritmini, 150'den fazla mikro kasın hareketini incelemeye başlar. Bunların her birini eğer bilinçli zihniniz yapıyor olsaydı, muhtemelen o aşk yaşamınız başlamadan sona ererdi. Çünkü bilinçli zihniniz bunların her birini aynı anda yapabilecek kadar güçlü değil. Bilinçaltınız tüm bu taramaların sonucuna göre bu kişi güvenilir mi? Bu kişi bana iyi gelir mi? Bu kişi tanıdık mı? Diye sonuç çıkarır. Ve işte çekim çoğu zaman kelimelerden değil, içgüdüsel güven duygusundan doğar. Çünkü beyin bilinçaltı düzeyde kendisini güvende hissettiği yerde bu çekimleri oluşturur ve bu organizasyonu yapar. Eğer kendini güvende hissetmiyorsa bu etkileşime girmeyecektir. Mesela biriyle göz göze geldiğindeki o bakış sonrasında hafif bir gülümseme ile birleşiyorsa beyninde bir anda dopamin ve oksitosin artar. Yani sadece bir bakışla bağlılık hissi oluşur. Ancak yine de tüm bunlara rağmen yanlış kişiye çekilirsin. Peki Neden? Burada bilinç dışının tuzakları devreye giriyor. Aslında bazen seni üzeceği belli olan kişiye doğru kendini çekilirken bulursun ve bunun önüne geçemezsin. Zihnin sana kaç der, ancak kalbin sana kal der. Peki insan neden kendisine bu acımasızlığı yapıyor? Çünkü o kişi aslında sana tanıdık geliyor. Bilinçli bir şekilde değil, bilinç altına tanıdık geliyor. Çocuklukta yaşadığın o sevgisizlik, güvensizlik, reddedilme, onaylanmama hissi ve tüm bu ihtiyaçların her biri zamanla senin aşk haritanı oluşturur. Bilinçaltında bu haritaya uygun o kişileri özenle seçer. Carl Jung'un dediği gibi kendinde bastırdığın parçayı başkasında tanırsın. Aslında sen fark etmeden karşındaki kişi senin çocukluğundaki tanımaya çalıştığın o sevgiyi tanımlıyor. Ve işte bu yüzden aynı döngüleri tekrar yaşarsın. İşte buradaki o bir bakış, bir mimik, bir davranış, bir ses tonu geçmişteki o anılardan birini canlandırır. Ancak sen bunun bir anı olduğunu değil, bir çekim olduğunu düşünür ve hissedersin. Oysa bu aslında bir aşk değil. Sadece henüz üzerine gitmediğin, yüzleşmediğin, iyileştirilmemiş geçmişin ve çocukluğunun o eksik kalan yankısıdır. İşte bilinçaltının burada tuzağı devreye girer. Bilinçaltın aslında henüz yüzleşmediğin bu şeylerle seni yüzleştirmek ister. Seni zorlayacak kişilere doğru seni yönlendirir. Bu aslında bir ceza değil. Bilinç dışı seni uyarmak için aslında yönetiyor. Ta ki sen öğrenene kadar bu tekrar ve tekrar yaşanır. İşte o dersi almadığın her geçen gün biraz daha yıpranır, biraz daha üzülür ve sana değer vermeyen insanlara doğru daha da çekilirsin. Mutsuzluk mu? Tabii ki kaçınılmaz olacaktır. O halde hep aynı türden insanlarla, hep aynı türden ilişkilerin mi oluyor? Artık nedenini biliyorsun. Evet, belki bugün fark ettin. Birine duyduğun çekim aslında her zaman onunla ilgili değil. Bazen bu senin için içinde kalan eksik bir parça, bazen ise henüz yüzleşmediğin bir duygunun yeniden hayatında sahne almasıdır. Ama bu farkındalığa artık sahipsin ve bu farkındalık seni zayıflatmaz, aksine güçlendirir. Çünkü artık biliyorsun, bir bakış, her bir bağ seni sana götüren bir işarettir. Ve şimdi sana soru, aşık olduğun kişi gerçekten o mu? Yoksa sende eksik olan bir parçanın yansıması mı? Seni bu soruyla başa bırakırken eğer bu videoda seninle ilgili ufak da olsa bir parça bulduysan, seninle benzer duyguları paylaşan bir arkadaşına yol haritası sunabilirsin. O halde yorumlara hemen bu farkındalığı gelin eyleme dökelim.
Ve yorumlar kısmına artık bilinçliyim diye yazın. Ve bu yolculuğu birlikte sürdürelim. Unutma, bilinçaltın bir dil konuşur ve sen bu dili öğrenene kadar seni hep aynı sahnelere çıkarır. Ama sen bunu fark ettiğinde artık bu senaryo değişir. O halde bir başka yolculukta görüşmek dileğiyle şimdilik sağlıkla, mutlulukla ve güzellikle kalın. Ben Bilalhan ÇAĞATAY.